Full Master'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berkan. Bugün sizlerle YouTube Simulator, yani Simulator oynuyoruz. Hemen şöyle, aslında benim 10.000 miydi? 7000 mi ne vardı. Onu kopyaladım, inşallah bunu yeni şey açtım sizin için. Onu istiyorsanız onu da bir kere gösterebilirim. Yine yazmıyor değil mi şu? Hemen şu yapalım. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, düzelttim. Yani hemen şuraya full kanalımızı yazalım. Full Master, tamam, kayıt ol diyelim. Arkadaşlar Türkçe gördüğünüz gibi. Bir de akşam çok bölemiyorum. Hemen beceri alayım. Bunun Türkçe yamasını ben indirdim tabi, yani hepsi çevrilmedi. İstiyorsanız sizle de paylaşayım, yani nasıl yapıldığını da videosunu çekeyim. Şuraya hemen şöyle düzeltebilir miyim? Tamam, oldu mu? Oldu, tamam. Hemen şunu paylaştık. <laughs> Tabi ilk başta yani zaten bilmeyeniz yoktur büyük ihtimal. Hadi bakalım. Yayınlanıyor. Yayınlan. Yayınlan lan. <clears throat> Bunları yok arkadaşlar, ben de birisini aldım zaten. Yani bazıları yazıyor. Şöyle 15 kişi izledi. 9 abonemiz var. 100 liramız var. Bir video bir gün. Buradan yatıyoruz. Buradan böyle ama nedense bir şey alamıyorum. Ofise dön diyelim. Bir daha video çekelim. Nefis pizza. Hadi bakalım. Arkadaşlar bayağı uzun süre video gelmiyor çünkü benim internet iflas, yani gitti. Artık bunun bir çözüm yolu bulduk. Biz Sametler filan. Ben videoyu Samet'e vereceğim. Samet yükleyecek. Onun için bayağı uzun sürecek. Ayberkler dediğim gibi taşınmıştı. Onların da internet yok. Onun için video çekemiyor. Artık ben böyle çekeceğim arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Oo, hemen hadi hadi. Hakkında heyecan verici varil. Varil. Seni gidi varil. İnşallah sesim iyi geliyordur yani. Çünkü mikrofonum biraz boktan olduğu için. 8 kişi 25 abone. Bu eksilere inecek arkadaşlar. Eski yani <clears throat> onu isterseniz öbür videoda, yani ikinci şeyde gösteririm size. İlk bir, yani şu an tabi eksilerde değil de bu eksi 70'lere inecek. Eksi bayağı düşecek. Sonra bir fışkıracak artık 1000, 2000 öyle. Şu an benim oradaki param 1000. Abone 7000 olması lazım. Videoda 200 mü ne? Artık yani 21K izlendi en fazla galiba. Bu da bayağı iyi yani.
Şimdi şöyle hemen bakalım, kariyere giriyoruz. Bunu da alamıyoruz. Hemen bloktan başladım ben. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Gitgide şöyle şeyler var işte. Oyunlar, tekli oyuncu. Şöyle şeyimiz yok, enerjimiz yok. Hemen uyuyalım. 95 liraya düştü. Kariyerden alamıyoruz. Ha, alıyoruz. Tamam. <clears throat> Alıyoruz. Evet. Hemen şuradan bir şunu almak istiyorum. Şu izleniyor. Sonra Ice Tower alacağım. O da çok güzel izleniyor. Şuralarda zaten ilerledikçe açılıyor arkadaşlar. Daha tabi anca olduğumuz için daha bize açılmaz. Hemen şuradan bir de basit bir şey saygının efsane hali. Neyin efsane hali işte. Böyle yani arkadaşlar, Türkçesi yani iyi olmasa da güzel yani. Bunlar bayağı az izleniyor ya. Bunlar yüzden daha yorum yok, para yok arkadaşlar. Daha 35 haberiniz yani. Kendi rekorumuzu <laughs> normal şeyde YouTube'daki rekorumuzu kırdık arkadaşlar. Lütfen arttırın. 46 oldu bu arada, izlenmiş aynen. Hemen bunu şöyle yapalım. Filmlerden basit film, muazzam, yeni canlı köpek. Yok, cansız köpek. Alkışlıyoruz. Evet, çok güzel bir <clears throat> şey. Yorumlarda arkadaşlar yani ilerledikçe yorum gelecek. Oraları göreceğim. Bazıları Türkçe, bazıları İngilizce. Onun için yani sorun yaşanacak. Tamam, bitti mi? Enerjimiz bitti. Ha. Enerjimiz bitti. Yatalım. 49 lira oldu. Şuradan bir hemen oyun almak istiyorum. Ice Over alacağım. Ha, bir de şöyle hatta oyunları şuradan Pokemon. Pokemon yani Pokemon. Need for Sleep. Grand Theft ile 5. Yani böyle oyunların adı değişik. Full Life. World of Blue. Tut. Şurada Ice Over Floppy Bird. Floppy olacağını Floppy. Nasıl da yazılıyordu? Her neyse işte. Ice Tower düzgün yazmış yani. Ice Tower eskiden çok oynuyordum ya. Face'te mi ne vardı, indirmiş miydim? Çok güzel oyundu. Arkadaşlar bu arada tam ekran değil. Yani ben de yapmayı bilmiyorum onun için. Yani zaten alt kısımlar şuralarda biraz eksiklikler görünüyor. Onun için ekran alma yerine ayarladım ona göre işte. Yani tam ekran ben de yapamıyorum. Sorarsanız ben de bilmiyorum. Tamam, oyun değil de 42 izlenme olmuş. Wow. Ice Tower aynen. Güzel tutuluyor. Hemen şuradan bir tane daha çekelim. Sonra şuradan bir tane daha saygın çılgın kule. Kaydedelim. Hemen 3 videomuz çekilsin.
3'ten fazla video koyamıyoruz. İlerledikçe koyabiliyor muyuz bilmiyorum ama yani ben biraz ilerledim. İşte onu da göstersem mi ki ya? Veya yorumlara yazın, göster diyorsanız hemen tabi inşallah silinmemiştir kayıt. Yani yeni oyun dediğim için bir de öbür gün kopyalayıp yapıştırdım, öyle bir şeyler olduysa bak yedik. O bir şey olmaz. Bunu da ilerleriz. Onun da zaten adı PewDiePie. Yani <laughs> öylesine değişti yapmıştım. Başka oyun alalım ya. Paramız varken alalım. Çünkü her türlü eksiye düşecek. Şuradan basit oyun, yeni oyunuzu at. Şuradan basit saygın lezi köpek. Hemen kariyer diyelim. <clears throat> Bunda yok. Aha, bu gelmiş. Tamam, mükemmel. Arkadaşlar bu mükemmel bir şey şu. Bunu gelirse hemen biraz küfür edin yani. Küfür yazacağız biraz tabi. Ben kendi yazdığım gibi yazdım. Genelde yani küfür, oraya küfür yazdınız mı bayağı izlenme geliyor. Bayağı yani. Bir de göstereyim ben en iyisi. Uyum, enerjim kalacak mı? Kalacak, kalacak. Değil mi? 3 video çektim çünkü. Bu ne demiş? Hep burası Türkçe, gerisi. Aha, tamam. Hemen şöyle göstereyim. Buraya ne yazalım mesela? Tamam, yine mi yazmıyor? Şuradan şunu. Heh, tamamdır arkadaşlar. Buraya mesela şöyle Piciler ne haber? Şöyle yapın. Yani tabii şu an çok izlenmez ama böyle şeyler yazdınız mı yani mükemmel oluyor. Razer set falan öyle bayağı izleniyor. Tabii şimdi 115 abone olduk. Arkadaşlar düşecek, yükselecek tabii daha. Böyle bakın. <clears throat> Yani iyi izleniyor ya. 42 oldu, tamam, güzel. Biraz daha uyuyalım. 4 gün ayırdık, 6 liramız var. Şuradan bir oyun. Şuraya sonra Witchler günaydın. Sallayın gitsin. Günaydın. Evet. Günah iyi I yazmıyor değil mi ya? Unuttum. Günaydın olmuş. Olsun, bir şey olmaz. Hadi bakalım. İyi izleniyor ya. Güzel güzel. İnşallah sesim az gelmiyordur ya. Biraz ondan da korkuyorum. 31 izlenmede kaldı. Evet, müthiş. Ben çılgın. Bir de bunu bir kere yapabiliyoruz yani. 4-5 kere yapamıyoruz. Hemen şuradan bir oyun. Cut string. Evet. Hemen şunu da çekelim, iki video. Büyük ihtimal şey. Evet, yine Skype, yine Skype. Allah Allah. Skype'miş be.
Eklemek isteyen varsa Berkant Uzunoluk diye Skype'ım. Galiba Allah'ım oldum. Öyleydi galiba. Evet, bayağı izlenmeler gelmeye başladı. 153 abone olduk. Son kez uyuyalım. -1, tamam, eksiye düştük. Buradan biraz kurtulmamız zor olacak. Mesela şöyle demişler. Yeni bilgisayarı topladım. Topla Allah'ım ya. Topladım. Tamam, şöyle yapalım. <clears throat> Buradan şöyle yapalım. Ah, 3 video. Oh, tamam. İyi iyi, artacak. 153 olduk. Bunu bir 1000 2000 yapalım. 10 dakika oldu zaten video. Saat de geç ha. Yüklen, yüklen, yüklen. Aa, 1 lira oldu. Aha, para geldi. Tamam arkadaşlar, yorumlar gelmeye başladı. Tamam. Tamam. Bunda da gelmiş. Ya Türkçe olsa 2030 neyse. Ne yapıyor? Oyundan çekiyoruz değil mi? Aynen. Buradan Ice Tower çekelim. Ya arkadaşlar sıra sıra gidin genelde. Mesela ilk katta string aldık. Onu çektik. Sonra Ice Tower çektik. Sonra ne çektik? İşte bir şey çektik. Sonra en başa dönüyor çünkü biraz bekledikten sonra daha fazla izleniyor. Ama 3-4 kere çektim mi izlenmiyor. Onu da söyleyeyim yani. Artık 100'e geçmeye başladık galiba. Tamam. Bu iyi iyi. Devam edelim mi? Edelim. Hemen son kez bak. Son bu sefer son. Hep son diyorum ama. Tamam bunu yazalım. Piçler sana ne? Sana ne? Öylesine artık şeyler yapıyorum. Yani bir şeyler sana ne anlamı var yani? Şu cümlenin anlamını bana açıklayın. Şunu. Bir şey olmaz. Sonra şuradan film kaydet diyelim. Saygın YouTube diyelim. Film kaydet. Ha, 3 tane kaydetmiş. Bir de şu olay yok ya. Böyle mesela buna girdik mi bakın. Bu duruyor. Devam etsene arkadaşım. Salak var ya. Eksiye düştük gördüğünüz gibi. Yorumlar da gelmeye başladı. Eğlenceli demiş adam. Tamam, o tamam. Oo, işte bak. Allah'ım ne çıkıyor ya. Bari 62 kişiyi çıkarma. Küfür edeceksin de.
Tamam tamam. Ha, bir tane daha. Ne yapalım? Oyun çekelim. Şuradan Ice Mario. Mario. Hemen şunu da çekelim. Artık videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazacağınız bir şey varsa lütfen yazın. Bizim şey yapın. Böyle bize bir şeyler önerin ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.